Mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Adana, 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 adana merkez patlıyor herkes. Şeker atan kopmalık açıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu civaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Herkes patlıyor herkes Çekeri atan kokmalık açıyor son ses Bugü valla hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız hadi çöz bize bomba Tekine torpacıya veririz sonra Bu işler öyle olmuyor usta Tekrar yok Hristiyan gidik vizyonda Kalk kardeş üç beş bir şey yapa Rüyamda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktım güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya yer Üç 3 var, beş var, 5 yok, 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak çıkarayla patlatır beni. Hastasıyız dede. Lokman, Kedik kedik tetik gidiyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok sütisler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigaram da üstüne dur İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şeker üstte ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusma. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın birim. E unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan. Hasan. Hastasıyız dede. Mesele çakal olmakta değil. Yer. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.